Hepinize arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben şimdi bu paket açılımı videosu bu arada. Ben kaleci paketi açacağım. İkon kaleciler paketi.
Şu an senin 1000 var. Evet, bir hafta oldu, 1000 var. Bu 110 tane açabiliriz.
Evet. Ben bundan çıkana kadar açarım.
Haydi ne çıkacak? İnşallah bir şey çıkacak.
Bir tane de bedava var galiba bunun.
Evet, bir tane de bedava.
Bu bedava. Şimdi daha 10 tane var.
Arkadaşlar geçenki paket açılma videosunda çok gıdımda geçeni kaçırmıştı. Çok gıdımda.
Arkadaşlar bir de önceki paket açılımı çok izlenmiş.
Geldi mi?
Hayır. Önceki paket açılımı çok izlenmiş.
Evet, 331.
Sizlere teşekkür ederiz.
<laughs>
Sizlere teşekkür ederiz. Çok izlenmiş.
Evet. 900 kaldı. Attı.
Son 9.
Attı, hissettim.
Atmadı.
Hissettim.
Atmadı.
Attı. Ya Buffon ya Casillas.
Yes. Yes. Buffon.
Casillas, Casillas.
Kasya.
96 mı? Lan ben ne ara 96?
Oo.
Tamam, çıkıyorsun herhalde.
Yo. Daha 800'üm var benim.
Aa, tamam. On buradan çıkıyorsun.
800'e şu paketi açacağım.
Emiz.
Ha.
Tamam. Evet, geldik.
Evet geldik arkadaşlar.
Düzgün ol lan.
Reklam oldu. Ben açacağım lan. 8 tanenin hepsini bastırıyorum.
Buna. Çıkana kadar ya. O abi attı mı?
Dermişim. Atmadı.
Yok, atmadı.
Son 2 ile kaldı. Evet 2.
Ne çıksın istiyorsun buradan?
Kaç genler? Salak kaç?
Hatırlamıyorum. Ben bir çıkar görürüz.
Hangilerini hatırlıyorsun?
Iniesta 96.
Iniesta çıksın. Orta saha lazım.
Defansif orta saha ve orta saha oynuyor.
Sol kanatta oynuyor. PES 13'te oynuyor.
Ya yürü git lan.
Çektiğimiz PES 13 videosunda ben onu sol kanat oynattım. Hatta sol açık oynattım, oynuyor.
Attı mı? Oynamıyor. Bakacağım internetten. Oynamıyorum lan.
Oynuyor, ben orada oynatıyorum. PES 13'te.
Oynamıyor. Oynamıyor.
Oynuyor.
Oynamıyor.
Eminim oynuyor.
Oynamıyor. Oynuyor. Tamam, sus. O attı.
Tamam sus.
Attı. Attı.
Attı. Atmazsa var ya, hayır.
De Bruyne mi sallam? Salla.
Yapma salla. Kaç?
Sağ kanat. Abi adam sağ kanat. Messi mi? Messi forvet herhalde.
Evet, Messi forvet oynar.
Tamam, bu sayılmaz. Çıktım. Açmayacaksın herhalde değil mi onu?
Evet, bir tane şundan atacağım.
Adam abi bu ne şans.
<laughs> Son 600.
500 kaldı.
600.
Tamam, 600. Abi bak, Kenan ve Chiesa bombacı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kenan'ı zaten biliyoruz. Chiesa da bombacı.
Bak şey Zidane Zidane füzeci.
Hayır ya, bak.
Bak Zidane füzeci bak. Onu söyleyeyim.
Bak nerede kaldı, bak bak.
Füzeci Zidane. Gelmez inşallah.
Atmadı, atmadı.
Hangisini istiyorsun?
Kenan Yıldız.
Zidane iste. Chiesa attı. Bombacı Chiesa attı.
Chiesa, Chiesa, Chiesa düştü, kalktı, kale boş, düzeltti, vurdu, gol.
Açıyor mu da? Da oğlum adam 3 tane oyuncu çıkardı lan.
<laughs> Kaldı 400.
Açıyor mu?
Şu.
Bombacı Antony.
Oo, Antony. Antony.
Sol bek için Davis.
Antony. Antony. Bana sol bek lazım değil, sağ bek lazım.
Herhalde. Oğlum şimdi şey Carlos yerine girer mi oğlum Davis?
Asla. Sağ bekte oynar anca.
Bombacı Antony var ya.
Kaldı 300.
Çıkarsa var ya alırım onu.
Hepsini buna basıyorum.
Ah.
Bundan bir tane de bedava var yeni geldiği için.
Evet.
O zaman benim şimdi kaldı 4. 4 kaldı.
Abi atmayacak bence ama. Attı mı atmadı. Sen ne çıksın istiyorsun? Antony değil mi?
Antony daha. Öbürleri bana lazım değil.
O merak yüksekti ama ben hatırlıyorum. Forvet için.
Forvet bana sence lazım mı? Oğlum benim forvet dediğim Alvarez 94.
Oh.
Antony geçti.
Oh yes. Hayır.
Geçti.
Ya.
98.
Yine sağ kanat çıktı.
Antony sol kanat.
Ya yürü git.
Antony sol ayak o zaman.
Tam bakacağım internetten. Ay, tam bilmiyoruz.
Ben kimleri çıkardım?
Arkadaşlar.
Antony, Casillas, Salah. Bana yeter.
Bir de Chiesa. Arkadaşlar sıra bende pakette. Şimdi. Şu hiç açtık onu, Edgar Davids çıktı. Buradan Ronaldinho çıkardım.
Bunların hepsi bitti ki.
Hayır bitmedi.
Şu.
Mbappe kaldı.
Mbappe sende.
Tam bu bitti, bunu sileriz. Vieira ve Nesta kaldı burada. Şimdi ben bombacı Antony istiyorum şimdi.
Antony bende. Arkadaşlar ihanet olur. Antony'yi ilk ben çıkardım.
Ya yürü git lan. Çıkaracağım Antony. Kaldı 900.
Bir tane de bedava 10. Bundan şimdi 10 tane açabilirsin.
Ha doğru. Bin tane var hadi.
Tüm paranı 10 tane açabilirsin.
Bak atar bu ara bir şey. Ya Davis ya da şey forvet attı.
900 paran kaldı.
Attı. Attı mı attı.
Atmadı.
Oha oğlum nerede kaldı ya? Bırak lan. Ben atacağım. Kaldı 800. Abi adamın 800'e çıkmıştı lan. Bana
Benim 800'de 600'de ve 400'e çıktı.
çıktı. Antony. Antony çıktı.
Hayır.
Hayır.
Yapma.
Antony. <laughs> Yes. Bombalar geliyor. Bombalar geliyor. Antony ile.
Chiesa, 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 Chiesa.
Bir de füzeci.
Chiesa sol kanat.
<laughs> Chiesa sol kanat.
Bir de Chiesa sol kanat. Abi ben şey istiyorum. Bilmem hatırlamam, bakarım da. Şey istiyorum. Füzeci şey. Ya bombacı Kenan ya da füzeci Zidane.
Zidane.
Chiesa, Chiesa, Chiesa. Attı.
Chiesa geçti.
Attı, hissediyorum.
Atmadı.
Kaldı benim 600. Evet.
Hislerin çok iyi kanka.
600 kaldı. Hadi la. Andım ala.
Hızlı aç bak, ben onun üstüne götürüyorum, 30 kere basıyorum. Öyle yap.
600. Beckham. Kenan mı Beckham mı?
Hayır.
Ay Beckham da. Zidane mı Kenan mı? Kenan, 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 Kenan.
Kenan.
Zidane. Yes Zidane. Tamam Zidane daha iyi, ben füze atacağım Zidane'la. Tamam ben burada da işimi bitirdim.
Aa, free kick.
500. Ama Beckham vuracak.
Bilmem.
Beckham vuracak.
Beckham, Ronaldo, Zidane. Kim vuracak şimdi? Üçü de birbirlerini dövecekler.
Tamam ben buradan De Bruyne ya da Iniesta istiyorum.
Benim şimdi 300'üm var ya, 300'ünü buna basacağım ben.
Ya da dur dur dur. Tamam açtı var 400.
Bu bedava zaten bir tane.
Evet. Aa gelmedi.
Hay.
Gelmedi gelmedi.
Ben de açacağım şimdi bundan.
Amaç.
3 tane.
3 tane mi?
Evet. 300'üm var tam.
Açacak mı?
Evet.
Tamam.
Çıkana kadar. Salah çıkarsa De Bruyne veya Iniesta'yı. Ay De Bruyne alıyorum Salah çıkarsa. Salah bende var. Hadi lan. Ya arkadaş bakın ya.
Ama şöyle bir şey var. Sallığı alıp sallığın silinirse yedek sallığın olabilir.
Heh.
Oynamayacak ama sallığı silinirse o sallığı oynatırız.
Tamam ben Salah'ı çıkaracağım. Salah girecek.
Ya öyle değil oğlum.
Sen demiyor musun yedek?
Ya öyle demiyorum. Şu an arkadaşlar ikimize de çok attı mı? Atmadı.
Atmadı ya. Son bir haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Yo son iki mi?
1-1. Hayır 1.
Bir. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çıkmadı. Çıkmadı, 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 çıkmadı. Çıkmadı. Çok yavaşladı, çok yavaşladı.
Son.
Bitti.
Bir tane daha var.
Hadi. Hadi bonus hadi. Çıkmayacak ama.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkmadı. Çıktı. Çıktı. Ucunda kaldı. Uçta.
Ya bak.
<laughs>
İkidir şurada duruyor. Şu pembeyi silin ya.
Pembe olmasaydı orada mutluluk. Ben kaç vardı bende? 300 kaldı. Ya Ronaldo'yu açsam mı la?
Ronaldo.
Yedek Ronaldo. Yedek Ronaldo alacağım ben.
Messi çıkarsa ihanet.
Messi'yi satarım sana. Yedek Messi olur.
Yo Messi'yi ben almam ki.
O zaman bende olur yani. Yapacak bir şey yok.
Para yok ki bende.
Yedek olur Messi.
Aa, senin tam 500'ün daha var. Beni yendin ya kim aç?
Ha evet la. 400. Hadi. Aa, Ronaldo hissettim Ronaldo.
Hayır.
Ronaldo, Ronaldo.
Yanımdan Messi alabiliyorsun.
Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo yedek Ronaldo. 98 diğeri yedek olacak. Ve arkadaşlar 98.
Arkadaş.
Tam yeter, ben daha açmayacağım.
Tamam.
Tam son. Bu son. Artık ne çıkarsa Allah bilir.
Senin bundan sonra bir tane daha paketin var. Paket hakkın var. 100 daha kalıyor.
Açmayacağım. Tam bir tane daha bundan açacağım. Daha atmayacağım.
Edgar Davids çıkarsa yanındaki kim? Vieira mı?
Evet.
Onu alabilirsin. Edgar Davids çıkarsa. Yedek de yapabilirsin Edgar Davids'i.
Iniesta istiyorum ben şu an. Iniesta istiyorum şu an. Hayır yedek değil o anlamda değil.
Abi.
Nesta, Nesta, Nesta.
Atma.
Abi Vieira ne ya?
İyi orta saha.
Oğlum defansif orta saha Vieira. Ben de var defansif orta saha.
Edgar Davids de ikili oynar.
Gerrard.
Gerard M.O.
Tamam arkadaşlar bitti. Bu videoda bitti. Bitiriş yap.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.